Ve bu yirmi sekiz Şubat'ta öyle şeyler yaşandı ki maalesef yüzlerce e, genç kızlarımız okul okumaktan mahrum bırakıldı. Eğitim hakları ellerinden alındı. Sayısız travma ve mağduriyetler yaşandı. Başörtülüler özellikle bu yirmi sekiz Şubat sürecinde ciddi mağduriyetler yaşadılar. Özlük hakları ellerinden alındı. Memur olanlar görevlerinden oldular. Çoğu iş adamları battı. Lisede ve üniversitede okuyan gençlerimiz özellikle ikna odaları e, ismi altında ciddi mağduriyetler yaşadılar. Ama bugün halen de o mağduriyetlerden sonra istedikleri özlük haklarını elde etmemişler. Bu yönüyle biz de bugün yirmi sekiz Şubat mağduriyetleri e, giderilmelidir diyoruz. yirmi sekiz Şubat darbe sürecinde dindar kesim ağır bedeller ödedi. Başörtü yasakları, fişlemeler, ikna odaları gibi uygulamalarla binlerce memur ve öğrenci mağdur edildi. Memuriyetinden atıldıktan atılanların özlük hakları hala tam anlamıyla iade edilmedi. Okuldan atılan birçok öğrenci ya eğitimine devam edemedi ya da çok geç mezun olabildi.